Arkadaşlar.
Bugün Penny ile 24 saat oynayacağız ve onu kaç kademeye getirebiliyorsak ona getireceğiz. Bir de Penny'nin hangi haritada daha iyi olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Tekli hesaplaşma başladık şimdi. Bakalım.
Nasıl olacak?
Evet. Bakalım Penny nasıl oynayacak burada. Hemen girelim. Aa, güçlü karakterler var. Geliyor.
Rosa var.
İyi var. Arkadaşlar, biz müziği kapattık size engel olmasın diye.
Evet.
Şöyle şunları alalım. Penny'nin hasarı çok fazla değil. Yani ben bilmiyorum ki 4 seviye yaptım Penny'yi. Allah! Nasıl öldürmeliyiz?
Az kaldı.
Ben öldürdük. 1401 can kaldı. Ben arkadaşlar, evet. Yani 4 seviye yaptım, çok da yapabildim. Yani Penny'e gerek yok bence.
Evet.
Yani geliyor bu. Sıçtık. Lan onlar orada savaş. <laughs> Arkadaşlar öldürdük.
Yes be.
Birinci aldık arkadaşlar. Arkadaşlar video uzun oluyor. Sadece biz kesiyoruz ki size çok uzun olmasın. Tekrar oynaya basmıyorum. Çıkışa basıyorum. Yani Ender geliyor önceki ya.
Hiçbir şey vermiyor.
Ben şimdi çift hesaplaşmaya girelim.
Bakalım
Oynaya bastık. Kalın birinci olduk az önce.
İnşallah güzel bir yer gelir ya.
Evet arkadaşlar. Dynamite var, Carl var, Shelly var.
İyi iyi.
Ben kazanabiliriz.
Yani.
Ben sizin yanınızda oyuncu da varmış. Onu fark etmedim. Çift hesaplaşmada olduğumuz için.
Ne yapacağız?
Ben ikisini de öldürdüm. Canları azaldığı için öldürdük. Lan Penny çok vuruyor. Ben biz burada duralım ki bizim aletimiz burada. Onunla. Arkadaşlar bu yeni bir hesaplardan sizin için açtık bunu. Yani çoğalttık. Karakterler falan da getirdik siz. Yani hesabı geliştirmeyi sizi yormayacak şekilde yaptık. Carl var orada.
İsterseniz karakterleri fırlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, çünkü çok yani enerji
Lazım, enerji lazım.
Altınımız da var. Enerji bakalım kaç tane var.
This is too easy.
Yani güç puanlarıymış. 3251 tane var. Colt'ta da yapabiliriz bu seriyi.
Evet.
Yani şimdi çift hesaplaşmada da güzelmiş.
Evet.
Birinci olduk. Şimdi savaş topuna girdik. Hemen savaş topunda
Bence bunda biraz zorlanacak.
ama kazanabiliriz.
Evet.
Bence karakterler gelmezse ben kazanabiliriz.
Edgar gelmese zorlanır. Şu an 8 bit var.
8 bit var. Evet. Alan öldü. Lan çok
Evet.
yani gol atacaklar.
İnşallah.
Biz burada nöbet tutalım. Nöbetçi. Ben anime.
Oynayayım mı?
1331 can çıktı.
Oy.
Çok güzel. Gol.
Evet.
Kazandık. Bunu da zorlanmadan kazandık. Abi bu hepsindeymiş zaten.
Başkasına deneyelim.
Evet başka. Ben başkasını bilmiyorum. Hangisi olabilir? Ben savaş topunu da kazandım.
Elmas kapmaca olsun bence.
Ben şuradaki. Arkadaşlar bunu sizin için tam toplayacağız biz. Yani bunu açacağız tüm. 30 günü varmış daha Royal Pass.
Evet.
Royal Pass'ın 30 günü varmış hala. Elmas kapmaca.
Elmas kapmaca.
Burada bence güzel değil. Bence.
Bence de.
Karşın çünkü Edgar falan gelirse kaybedecek.
Çok.
Edgar bize geldi.
Yes be.
Rebecca.
Bol var, Frank var. Rosa var.
Arkadaşlar size kendi ana hesabımı tanıttığım bir video attım kanala. Ona da bakmayı unutmayın. Ben
Evet.
çok iyi. Edgar süper.
Helal be.
Allah ultisini açmıştı.
Şöyle
Ben kaybettim.
Geri çekil, geri çekil.
636 canım kaldı.
Canımız çok az ya.
Canım çok az, evet. Ah burada. Lan or. Ben vurdum.
Oha.
Öldü. <laughs> Arkaya gitti. Bu.
Evet.
Kazanabileceksiniz. Şu an bütün elmaslar var.
Ben öndeyiz, öndeyiz. Alırsak alırız.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Ben de bu.
Edgar çekiyor ya.
İkisini de öldürdüm.
Kaç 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 kaç.
İkisini de öldürdüm. Ben kaçın arkaya.
Yes be.
Ben bunda da kazandık. Peki hangisinde daha iyi?
Şimdi
Arkadaşlar hepsinde daha iyi olursa siz karar vereceksiniz yorumlarda.
evet.
Allah!
Gizemli.
Efsane! Efsane oldu Allah!
Aç.
Lan günlük hediye var.
Aç aç.
1, 2, 3.
Kostüm ya.
Nita yine de efsanevi heyecanlandırdı bizi.
Aç.
Ben çok iyi.
Karakter çıksaydı ya.
Günlük hediyeden efsanevi çıktı.
Karakter çıksaydı.
Ben şurayı da doldurduk. Elmas kapmacı da iyi.
Şimdi temizlik.
Temizlik. Temizlik de bence iyidir. Yani
Temizlikte tam bilemiyorum.
ben bu
Yani erkeğim var.
evet erkini falan var. Yani kazanabiliriz.
Evet.
Knockout gibi bir şey 10 kişi öldürmeliyiz.
Evet.
Yuh ama. Bu kadar da olmaz.
Erkeğim var.
Belki öldürebiliriz arkadaşlar. Yani kazanabiliriz. Çok zor değil. Lan vursanız onun 96 canı varmış. Ben tebrikler.
Vur.
Dynamite'ı öldürdü.
Erkeğim öldür, öldür erkeğimi.
Allah.
Öldür. Öl.
Kaybetmeyeceğiz. Kazanabiliriz.
Bence de
Yani.
son çok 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 az kaldı ya.
Şimdi Dynamite. Bütün gücüyle vuruyor.
Evet.
Lan önde değiliz. Lan kaybediyoruz.
Hayır. Son iki.
Lan
Hayır.
lan bu ne?
Hayır.
Lan bir kaybettik. Bence kaybettik. Oh! Bir şansımız var. Evet.
Ölme, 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 ölme.
Ölmesiniz yardım. Lan gitmeyin.
Son bir. Öldür.
Kazandık.
Be.
Lan 9 onla biz 7 geri çektik onları. Aa, burada da iyiymiş. Yani kaybetmedik.
Hepsinde iyi.
Aa, biz mi iyiyiz, Penny mi iyi?
Başka?
Arkadaşlar bakın hemen doldu.
Kaç tane var lan?
8 tane oldu. Yeni karakterler açabiliriz. Boğuyu açacağız hala. Onlar da var. 23 tane taşımız var. Abi biz buradaki hiçbir şey alamadık ya. Neyse arkadaşlar, temizlikte de kazandık. Soyguna girelim ya.
Soygun.
Arkadaşlar burada bir
Knockout'ta bence çok kaybederiz ya.
Abi, evet, knockout'ta kaybedebiliriz.
Knockout'ta. Çok güçlü oluyorlar çünkü.
Evet, yani dostumun da arkadaşımın hesabında oynarken knockout'ta çok fazla kaybediyorduk. Yani arkadaşlar öyle karakterler güçlü oluyor.
Evet.
Ben bu o değil ki, knockout değil ki.
Bu elmas kazandı.
Ha, hayır. Burada soygun, evet soygun lan.
Soygun soygun. Evet.
Aklımdan gitmiş, dalgınız.
Lan.
Kazanıyoruz, kazanıyoruz. 85 tane kazanıyoruz.
Al soygun. İyi iyi iyi. Dynamite söylüyor. Dynamite bence güzel ya.
Lan geldi lan. Aa, evet. Dynamite. Vurun şunu alacağım.
Kalsın Dynamite.
Ultisini mi kullandı? Ha, kazanıyoruz.
Hayır.
Uy. Kazanıyoruz.
Az kaldı, az kaldı.
100 bizde can.
Yarıya indirdik parayı.
Yere indirdik parayı. Lan lan bu ne?
Dynamite
Neyse ultisi çok zarar vermedi Frank'ın. Ben önümdeki fark etmedim ben. Arkamdaki. Ben neyse kazanıyoruz.
Hayır ya. Bir yerden korktu yerden.
Lan buradaymış. Aa, alın size. Oo.
I'm the
Ben kazandık zaten bence.
Kork.
Arkadaşlar biraz Wi-Fi.
Wi-Fi.
Evet arkadaşlar.
Bu karakter çok güzel.
Videoyu. Arkadaşlar, bunları kazanmak çok zor artık. Bu ne lan?
Kazanamıyor.
Arkadaşlar, uzun süreli videolar istiyorsanız abone olup like atmayı da unutmayın. Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Yani kazandık.
Yes.
Burada da iyi bu ama.
Nerede? Son. Hangisini başlayacak bu?
13 kupa daha geldi. Kaybedecek mi?
Soygundan başka.
Knockout.
Knockout.
Knockout'a geldik.
Çok zor knockout. Edgar alabiliyor.
Geldim. Edgar falan filan.
İnşallah.
En sevdiğiniz karakter ne arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Senin ne?
Benim
Tamam, benim Edgar. Bence Edgar'ı efsanevi koymalıydılar. Colt'u da yani gizemli koyabilirler. Yani çok güzel bir karakter.
uzaktan vuruyor.
Yani evet. Uzak mesafelerden çok iyi.
Bu ikisi de duvarları geçiyorlar.
Evet, kırıyor.
Geçiyorlar yani. Böyle dışarılarda
Lan lan lan.
hayır.
Yani bir bence halledemez. Çünkü Daryl falan da var burada.
Tek tek vuruyor ya.
Yani uzun sürüyor.
Of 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 of.
Uzun sürüyor ama vurması.
3 round var.
Ama bir var ya. En yani nişangahı zor olan karakterlerden.
Evet.
Baksana, bir tane bu çok hasar vermiyor ki. Yani kaybettik bence.
Bence de ya.
10 saat sonra. Bunlar hala çalışıyor ama.
Ne yapacağız?
Kaybettik. Kaybettik.
Bence de ya.
Bence de.
Hemen.
Lan vursanız artık bizi neden yürüdü? Lan dostum haklı yani arkadaşım. Çok zor.
Evet. Lütfen vurdu.
Lan vur vur. Lan geliyor lan. Ayı geliyor.
Ayı.
Arkadaşlar bu kadar güçlü müydü bu?
Biliyorum ki.
Kazandık roundu.
Yes be. Son bir round.
Evet, son bir round kalmış. Bunu kazanırsak yani hep bütün haritaları kazanmış oluyoruz.
Evet.
Bu biz mi çok iyiyiz, bunlar mı çok iyi?
Çok iyi. Ben bu öldürürse onu kazanıyoruz.
İnşallah öldürür ya. Hayır.
Ben öldü.
Yes be.
Yaşasın.
Kazandık da.
Kazandı. Arkadaşlar hepsini.
Kaybedeceğiz.
Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani hepsinde iyiyiz.
Başka hangi karakterleri?
Arkadaşlar bir oyun daha oynayacağız sizin için. 1100 kupa aldık.
Yes be.
50 tane de XP 9. seviye. Arkadaşlar isterseniz açalım burada sizin için.
Bence diğer videoda açalım ya.
Evet ya. Tamam şimdi.
Çok şey olmasın.
Savaş bir tanesi kaldı. Boya savaşı.
O çok zor ya.
Ben boya savaşını kazanabilecek miyiz?
Bakalım.
Boya savaşı yani evet.
O çok zor ama ki.
Biraz yani
Biz sıcak bölge oynadık mı?
kazanacak. An yeni gelen karakter. Sıcak bölge değil.
Oynamadık.
Aa, Duello falan da oynamadık biz.
Ha.
Arkadaşlar onu da gelen videolarda oynarız. Dersiniz başka videolarda. Aa,
Olsun biz kazanalım.
ben bu ne? Ben vurduk.
Ha.
Güzel vurduk. Onlar kazanıyor.
O ne?
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. <laughs> Aa, yaşasın.
Evet.
Yani burada kaybedeceğiz.
Bence de çok zor.
%100.
Adama baksana. Yeni gelen karakterler oynuyor.
8 bit. 8 bit de çok güzel karakter kazanıyor. Bizde de yeni gelen karakter var.
Evet.
Aa, oyuncusu belki de biliyor.
Kaybetmeyiz ya. Lütfen. Hayır.
Ya, kazanabiliriz hala.
Yani.
Yani kazanabiliriz. At şuraya. Bana atsan adamsın. Atmadın. Sen bir
Adam değil.
atsana. Orada saklanacağını atsana ben. Bana atsana hemen.
Ah.
Şükür. Şükür Allah'ım beni bu belalardan kurtardın.
Bunu da kazansak neyde kaybetmiş oluyoruz?
Hiçbir şey. Ah, Wi-Fi. Wi-Fi gidiyor.
İnternet.
Geldi. İnternet.
Bak.
İnternet. İnternet dedim ki internet.
İnternet.
Yes. İnternet. İnternet.
Aha, çok az kaldı. Çok az. Çok az.
Lan kazanabiliriz mi?
Niye slime diye?
Neden? Ben mi kazandıracağım bunları da?
Oy. Geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Lan biraz kalmıştı. Dur şunu çok oynayacağım bunu.
İnşallah kazanırız.
Bu arkaya gidiyor. Ya Allah, tövbe estağfurullah. Bana at, bana, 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 bana.
At lan.
Bana atsana. Am saklanması da 20 saniye kalmış.
Armored and ready for carnage.
<laughs>
Ne diyor lan bu?
Lan bize küfür mü ediyor bu?
Bilmiyorum ki.
Biliyoruz.
Arkadaşlar yine kazandık.
Yine de kazandık arkadaşlar. Bu nasıl bir zafer ya?
Elmas kapmacaya gidelim bu sefer.
Elmas kapmaca. Onu kazandık.
Elmas kapmacadan çıkacak elmas kapmaca.
1000 tane oradan az önce efsane
Karakterin kostüm.
Aa! Efsane arkadaşlar, efsanevi çıkmıştı oradan. Efsaneviden de kostüm çıktı.
Hayır ya. Yine.
Ben böyle şey. Ben neyse 1000 XP aldık.
Of ya.
Ama çok uzun oluyor boya savaşı falan.
Evet ya.
Aa,
Geliyor. He.
lan. Güzel Alper'in güzel.
Ben
Bak
İnşallah kazanırız ya.
lan Alper'in canı çok fazla diye kazanabiliriz. Yani çok
He.
Alper'ime bana attı.
Rosa.
Seni lan vursanıza şunu.
Rosa var mı acaba?
Evet, Rosa da var. Yani hemen kazanabiliriz. 100 yaparsak kazanabiliriz.
Rosa mı?
Senin sevdiğin karakterlerden. Ne bileyim. İsmi aklımdan çıkıyor.
Evet, evet.
Kazandık.
Yes be.
Elim deyip yeniden başlatmayın. 4 kupa daha fazla var. 11 kazanma serimiz var arkadaşlar.
Şimdi dur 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 dur.
28 değil. Baksın. Hepsini oynamışız. Yani başka kalan yok. Bence diğer etkinlikler gitmiş.
Bence de ya. Yeni etkinlikler gelmiş.
Bak arkadaşlar, bunları açmak çok istiyorum ama başka videonun konusu.
Çok az. Çok az ya.
Bence biraz daha yüksek. Bence görevleri yapıp Hemen bitirelim, açalım.
Evet. De. Koş.
Lan. Ama bizim 9 seviyede o kadar karakterimiz yok.
O. Yok.
Ben arkadaşlar bu hesapta yani videomuz bu kadar.
Var ya, onlara ne oldu?
Sevdiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Yani o kadar uğraştık. Bunu açalım mı?
Açalım. Video bitiyor zaten.
Süper.
Süper. Yine bir şey geldi.
Ya destansı çıksaydı bir şeyler olabilirdi.
Evet.
Yani arkadaşlar ileride kulüp de kurabiliriz.
Evet.
Burada iyi kulüpler AZ Star diyor. Azerleri buradan selamlar. Evet arkadaşlar şimdi ücretsize girelim hemen. Ücretsiz ne vardı? Bakalım hemen. Abi bu ultiyi neden vermiyor?
Teşrifler.
Bu ne lan?
Shelly 11 seviye olmalı diyor. Bu niye açmıyor ya?
Abi buna para ödemeyiz. Ya da 79 tane.
79.
Lan çok az.
Çok ya.
Baksana.
Çok az mı?
Çok fazla diyorum. Arkadaşlar biz size bir sürpriz yapacağız.
Ha.
Sonralar yani geliştikten sonra. Arkadaşlar ya Brawl Pass Plus alacağız ya da Brawl Pass alacağız.
Evet, pas.
Yani birini halletmeye çalışacağız. Sizin bunu yani almak için
İkisi de iyi. Para lazım.
para lazım. Onu yani siz abone olup like atarak halledebilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar istiyorsanız kredileri alalım.
Bence alalım. Krediler ne vardı sende?
Ben boy
Bo. Al.
9 10 oldu.
Hayır ya. 15 lazım.
Açalım mı?
Bence açmayalım.
Arkadaşlar açtım. Bir şey elması. Arkadaşlar boyu da açtık.
Destansı.
Ender.
Çok da değil.
Rosa is my name, botany's my game.
Hayır Rosa.
<laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
Üzere.
Bay bay. Yeni videoların devamını isterseniz abone olup like atın.
Hoşçakalın. Unutmayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz.